Merhaba dostlar. Gene İAC kasma serimize devam ediyoruz tabii ki. İAC kasma serimizin 15. bölümü için Stinger kesiyoruz gene. Bakalım çıkartabilecek miyiz? İHA'cımızı göreceğiz. Vahşice artık bize saldırıyor. İki biraz pusat zor olacak gibi ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Çıktı bir kere bu yola. Çete yazdım gelin dedim, o kadar dinleyen yok. Kimse gelmiyor abi. Yani onlar kendileri bilir arkadaşlar. Ben çete yazdığım zaman ne olur gelin ki birlikte keselim yani. Bu artık normalde kalabalık güzel ve hızlı bitiyor. Görüyorsun iki kişi bile nasıl hızlıca eriyor. Ha ne olsun. Böyle CC sıkınca nasıl vuruyormuşum bakayım bir. Kaç vuruyorum lan? <laughs> 250 250 mi vuruyoruz? Vallahi öyle vuruyor. Neyse vurmasan. <laughs> CC kıymetli. Yani bu yaratığı şimdi seri seri kesmek varken şu an bile videodayken görüyoruz bir dakikada yarıya indi. Kalabalık olsak şu an bitmişti bile mesela. Ama dinlettiremiyorum kimseye. Ne yapalım? Bu arada daha ile abone değilseniz, daha ile VDS sahibi değilseniz VDS Türkiye'den tercih edebilirsiniz VDS'i. Aşağı açıklamaya linkini bırakıyorum zaten, referans linkini. Tıklayıp oradan üye olabilirsiniz hocam. Çok basit. Üye olduktan sonra denemelik alabilirsiniz en kötü paketi. Bakarsın hocam. Bu yani işine geliyorsa zaten almış oluyorsun. Kötü çıkarsa bir şey olursa da ne yapıyorsun? Hemen desteğe ulaşıyorsun orada. Diyorsun ki bu sorunum var kardeşim. Benim sorunumu halleder misin? Halletmezlerse kendileri bilir. Yapacak bir şey yok. Ben de bir şey diyemem. Öyle kesiyoruz hocam. Kalkanı bitmek üzere. Çok seri kesiyoruz hem de. Ya güçlü gemiler olunca böyle oluyor. Rahat kebap. Hangi mermi sıkıyor la o? Eşik çıkıyor. Şöyle seriden kesim de benim RSB hiç gitmiyor ya. Allah'a billah. Niye gitmiyor kardeşim? 2 dakika oldu şu an, gayet iyi erittik yaratığı. Hadi Epling'im var, Eman var. Nice hocam. Böyle rahat rahat keselim. Bu arada oyun keyfiniz nasıl gidiyor hocam? Bu yaratığı ben videosunu çekmeyince kimse kesmiyor gibi. Ya ne zaman gelsem boş kalıyor. Çok sık videosunu çekince de yaratığı bulamıyorum haritada. Herkes yan yan gibi geliyor yani. Ama yarıp chatte çok kötü şeyler dönüyor. Herkes birbirine sallıyor hocam. Darkorbit gene aynı modunda devam yani. Biz abi biz ekmeğimizdeyiz. İYAC'ın peşindeyiz. Yaşlıyı boş geçmiş. Tabii ki de kara sikke sayesinde de ne yapacağız? Kafkas lazerimizi seri videosunda böyle yavaş yavaş fullüyoruz. Tabii ki rakamı göstermeyeceğim şimdi. Az kala oraya da bir video başlayacak zaten, ikinci bölümümüz. İkinci bölümde bir tane almış olacağız.
Hop, şöyle keselim. Yani bu yaratıktan mesela 20 tane seri çektiğimiz zaman zaten 75 veriyor hocam. 3000 tane yapar. Öyle düşünün. O seri yavaş yavaş devam edecek. Fulllemek kolay değil. Bir yıl, iki yıl gidebilir. Bir ihtimal öyle olur. Şöyle keselim. Aldığımız yerden devam ediyoruz. Yaratığımız kalkanı bitti. Bakalım. Bu sefer verecek bence diye inanıyorum. Ya vermesi lazım. Yaratık bir gidiyor bir geliyor. Ne yapmaya çalışıyor belli değil. Bu arada kahvemizi yudumlayalım yan taraftan. Çok iyi abi. Şu kahve çok iyi. Şöyle rahat rahat kesiyoruz. Keyfimizi çıkartıyoruz yani yaratık. Zaten enerji transferini açtığınız kafanız rahat. Özellik atarsa da emo atmanız lazım. Bunun harici bir sıkıntı yok. Olduğu yerde kesiyoruz hocam yaratığı. Dondurucu attı, wow. Yaratığımız patlamak üzere. Yaraya düştü canı. Oh my god. Chat'te de hala atışma devam ediyor. De sıkılmıyor chatte. Durmadan sövüşüyorlar hocam. Çok tuhaf herkes. Ne diyelim ki? Bu arada hala abone olmayanlar var hocam. Görüyorum onları. Hocam ayıp yani. İnsan bir abone tuşuna basar, bir like tuşuna basar, bir yorum yazar hocam. Nasılsın, iyisin, ben de şöyle oynuyorum, bu serverdayım. Başka oynayan varsa bana ulaşabilir gibisinden yazın hocam ki kendi arkadaşlarınız daha çok olsun. Kendi serverında belki hiç görmediğin kişiler de var. Yani öyle düşünebilirsin. Discord'a mutlaka gelin zaten. Discord önemli hocam bu arada. Discord çok önemli. Seriden kesiyoruz hocam. Şöyle şöyle diye diye hallettik. Hemen kırmızı özelliği attım. Sarı özelliği ne yapıyoruz? Emayı çatlatıyoruz, rahatlatıyoruz kendimizi. Devam. Şöyle kesiyoruz hocam. Takır takır. Az kişiyken mermi çok yiyor bu yaratık. Problem o yani. Kalabalık olmamız daha iyi. Belki çıkma şansı daha çok oluyor gibi. Çünkü az kesince de çıkmayınca koyuyor mesela. Bari bir kişiye çıksaydı. 8 kişiden 2 kişi 3 kişi atar mesela. Mis. Büyüklük atma şansı da vardı sanki. Bu, yok bunun muydu ya? Aynen bunun değil. Karantina büyüklük atma şansı var. Binde bir miydi? 100 binde bir mi? Öyle bir şey olması lazım.
Şöyle keselim. Enerji transferi zaten belli oluyor. 7,5 dakika olmuş. Videoda o kadar olmuş sayılır. Durdurduk bir ara. Aynen. Yön kesmekteyiz. Rahatız. Kebabız. Oh. Gidiyor. Gidiyor, patlayacak. Bakalım. Bakalım. Ve sonra çöpümüze bakalım. Değişik bir yıl dönümü goli tasarımı getirmiş DarkOrbit. Bok gibi. Allah'ım. Hiç boş işlerle uğraşıyor DarkOrbit yani. Ulan hiçbir şey vermedi lan. Dolandırıldık lan. Neyse, en azından 5000 odun verdi. Attığımız emların parası çıktı. O zaman bir dahaki videoda ne yaparız hocam? Görüşürüz. Ama nasıl görüşürüz? Tabii ki de Discord'a gelirseniz, Instagram'dan yazarsınız. Veya takip edersiniz. Tabii ki YouTube kanalımızı takip edersiniz. Bol bol görüşürüz hocam. Bildirimleri oradan görürsün hocam rahatça. O yüzden abone olursun rahatça da. Abone olduktan sonra bir yorum atmak kalır. İşte bir like tuşuna basmak kalır. Bir de VDS Türkiye'ye gelip VDS de aldığın zaman da VDS tabii kullanıyorsan al. Zorla almak olmaz. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.